Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Nehir'le birlikte arkadaşlar tek renk challenge oynuyoruz. Arkadaşlar Nehir sarıyı seçti. Nehir'inki böyle oldu. Gördüğünüz gibi Nehir'inki. Kanalın, kanalının ismini birazdan söyleyeceğim. Arkadaşlar ben de mor seçtiğim için mor oldu. Şimdi de her yeri mor yapalım. Mor, mor, mor. Her yeri mor. Şimdi de her yeri mor. Şöyle. Arkadaşlar hemen şunu da şöyle mor yapalım. Mor. Mor. Hı, mor tamam mor. Allah. Ya kanka bir çekil şurayı da yapayım. Mor. Mor. Hmm, ya şurayı yapmayacağım ki. Ben şurayı yapıyorum. Mor. Mor mor mor. Bunu da mor yapayım dur. Ya kanka ya olmuyor kanka. Ya kanka şunu kaldır önümden ya. Allah Allah. Şimdi benim suçum ne diyorsun biliyorum. Hmm. Bekle kankom. Şöyle. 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 Oraları boyanmıyor arkadaşlar gerisi. Mor. Mor. Kitap zaten mor. Hmm. Mor. Mor. Bunda mor. Boyanmıyormuş. Mor. Mor. Boyanmıyormuş. Mor. Evet arkadaşlar mora boyadık her şeyi. Evet böyle bir şey. Arkadaşlar her şeyi boyamadık pardon. Kaldı kaldı. Benim odam kaldı. Hmm. Arkadaşlar gerisi boyanmıyor bunların. Evet arkadaşlar bugün videomuz bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.